Toro, Toro. Toros boğa demek. Hititlerin söylemiyle beyaz boğa. Anadolu steplerinin özgür efendisi. Yıldırım şakaması soluğunu boşaltıyor Bakırdağ'dan, Hasan Dede'den, Aladağlar'dan, Karasis'ten, Toroslar'dan. Yeşil dinginliğe bakıyor. Soluğunda duruluyor üçüncü delta. Yollar açıyor o soluğuyla Anadolu'nun eski halklarına, Hattilere, Hurrilere, Hititlere. Eskil dağ yolu doruklarda çatallanıyor o solukla açılan yol. Biri birinci deltayla ikinci deltaya, öbürü üçüncü deltaya uzanıyor. O yeşil kadife enginliğe. Sırtında mitras, elinde kalem, Adonis çiçeklerine bakıyorlar üçüncü deltanın. Mitras kalemini ruhuna batırmış, yeni bir evren yılını devindirirken, üçüncü deltada bir sanat hareketi başlatılıyor.
Bir düşümüz vardı, hala var. Üçüncü Delta'yı, Çukurova'yı Doğu Akdeniz'in kültür sanat merkezi olarak görmüştük düşümüzde. Düş adımlarıyla çıktık yola. Bazen düştük, bazen emekledik, bazen koştuk, bazen de düş uçumu yol aldık. Geldik on ikinci yıla. Düşümüz sürüyor. Yaşamımız boyunca da sürecek.
Geçtiğimiz yıllarda Adana, Kozan, Ceyhan, Antakya, İskenderun, Harbiye, Defne, Mersin, Silifke, Tarsus, Gaziantep, Bodrum gibi kentlerde düzenlenen Uluslararası Çukurova Sanat Günleri, yerelden ulusala, ulusaldan evrensele sloganıyla Çukurova Sanat Girişimi gönüllülerinin özverili çalışmaları karanlıkları sanatla aydınlatıyor. Yazarlar Evi Derneği, Çukurova Kitap Fuarı, Uluslararası Çukurova Sanat Günleri gibi kentsel, ulusal, evrensel nitelikte projelerle Adonis çiçekli Mitras'la bir evren yılı daha devindiriliyor. Eski dağ yolları yenileniyor, sanatla insanlar, halklar birleştiriliyor. Çukurova Sanat Girişimi'nin çok değerli bazı dostları ışığa yürüyor bu ara. Varlık Dergisi Genel Yayın Yönetmeni Enver Ercan, oyuncu Nuri Özaydın aramızdan çok zamansız ayrılıyorlar. Onları rahmetle, saygıyla anıyoruz. Uluslararası Çukurova Sanat Günleri'nin on ikincisi bu yıl on dokuz yirmi beş Mart iki bin on sekizde Çukurova'da Adana, Antakya, Mersin, Silifke ve Tarsus'un yanı sıra ikinci kez Bodrum'da, İngiltere'nin Brighton, Avustralya'nın Sydney kentlerinde eş zamanlı düzenlenen etkinliklerle sanatseverleri evrensel dil, sanatsal değerlerle buluşturuyor. Ana teması barış olan, gündemin nabzını sanatla harmanlayan Uluslararası Çukurova Sanat Günlerinde iki yıl önce göçle gelen, geçen yıl sınır izleğini değerlendirdik. Bu yılın izleği, geçen iki yılın devamı niteliğinde olan getto, içeridekiler, dışarıdakiler olarak belirlendi. Adana'da kurucumuz Çetin Yenoğlu, Orhan Apaydın, Başak Hülya Ekmekçi, Mustafa Özke, Nazan Balcı, Asuman Söylemez, Özlem Hürcan, Memik Yanık, Kerem Ali Yengüner, Gürsel Fırat, Özgül Atmaca, Seyfi Karahan, Antakya'da Mehmet Karasu, Seval Karataş, Neval Avcı, Süha Kıyak, Cemile Cerep, Sevim Habib, Gülnaz Kavvas, Güler Kalem, Necla Karataş, Emire Ünal, Sezgin Yurtman, Hülya Tacigül, Latife İsmailoğulları, Selma Yiğit, Şükran Koçak, Yüksel Günay, Suat Aşkaroğlu, Zarife Cüzdan, Şekip Güzel Mansur, Mehmet Atilay, Nurdan Öztürk, Mersin'de Doktor Seyfi Aslan, Savaş Varlısoydaş, Silifke'de Yaşar Öztürk, Yüksel Bütün, Tarsus'ta Banu Ertoprak, Bodrum'da Ayhan Ongun, Sydney'de Nihat Ziyalan, Brighton'da Ümit Öztürk'le hazırlandı on ikinci Uluslararası Çukurova Sanat Günleri buluşmasına. Çukurova Sanat Girişimi, Arap Yazarlar Birliği, Türkiye Yazarlar Sendikası, girişim destekçileri ve katılımcı kuruluşlarla hayat bulan Uluslararası Çukurova Sanat Günleri ile bölgenin tarihsel birikimine, doğasına, kültürel değerlerine bir kez daha dikkat çekmek için aylarca çalıştı. Yeni katılımcılar, yeni anlayışlar ve yeni fikirlerle farklı boyutta gelişerek sanatseverler için hazırlanan on ikinci Uluslararası Çukurova Sanat Günleri, gerek Dünya Şiir Günü kutlamaları olsun, gerekse sergiler, söyleşiler, paneller, şiir ve müzik dinletileri, konserlerle halkla kucaklaşıyor. Önceki yıllarda grafiti çalışmaları ve sokak gösterileriyle sanatı sokağa taşıyan Çukurova Sanat Girişimi, bu yıl Uluslararası Çukurova Sanat Günleri ile sanatsal birçok konuda yine öncülük ediyor. Ülkemizin zorlu bir süreçten geçtiği şu günlerde artan terör olayları, katliamlar, Orta Doğu Savaşı yaşamımızı çok olumsuz etkiliyor. Her şeye karşın sanatın ışığında yürüyor Çukurova Sanat Girişimi gönüllüleri. Olumsuzlukların yaşandığı dünyanın sanatla daha anlamlı olduğunun altını çizerek.
on ikinci Uluslararası Çukurova Sanat Günleri kapsamında her yıl olduğu gibi bu yılda kültür sanat dünyamıza iki yayın armağan ediliyor. Bunlardan biri ödül sahibi adına hazırlanan Armağan Kitap, öbürü ise geleneksel etkinlik gazetesi. iki bin dokuz yılından bu yana verilen Çukurova Ödülü, bilindiği gibi bölgemize emeği geçen, kültüre, sanata, bilime katkıda bulunan akademisyen, yazar ve sanatçılara veriliyor. Çukurova Ödülü'nün plaketi, bölgemizin en önemli kültürel kalıtlarından Mitras'ı, Torosların beyaz boğasını, yeni gün kozmogonisini sembolize ediyor. İlk kez Nihat Ziyalan'a verilen bu ödül, daha sonra sırasıyla Taha Toros, Ayla Kutlu, İpek Ongun, Erman Artun, Ülkü Tamer, Yaşar Kemal, Mehmet Aksoy, Suriyeli yazar Necah İbrahim ve Haluk Uygur'a verilmişti. Çukurova Ödülü bu yıl Mersin Gülnar doğumlu sanatçı İsa Çelik'e verildi. Çetin Yeğenoğlu, Orhan Apaydın, Yaşar Öztürk'ten oluşan seçici kurul, iki bin on sekiz Çukurova Ödülü'nün İsa Çelik'e verilme gerekçelerini şöyle açıkladı. Kimliği, doğup büyüdüğü Torosların duyarlılığıyla biçimlenmiş bir sanatçı olarak sürekli insanı öncelemesi. Başta fotoğraf ve grafik, dünyayı güzelleştirmek ereğiyle emek verdiği birçok sanat dalında yenilikler yaratması. Fotoğraf sanatının ülkemizdeki öncülerinden biri olarak ön açıcı çalışmalar yapması. Sanat poetikasını besleyen, Torosların gizemini anlamak ereğiyle ilgilendiği ahşap oymacılığı, mask yapımı, resim, seramik çalışmalarından damıtılmış birikimle estetik düzeyi yüksek eserler vermesi, belgecilik ve koleksiyonerlik de yaparak korumaya aldığı kültürel kalıtlarla ekin dünyamızın varsıllaşmasına katkıda bulunması dolayısıyla.
bin dokuz yüz kırk dört yılında Mersin'in Gülnar ilçesinde doğan İsa Çelik, ilkokulu Gülnar'da, ortaokulu T E T Ankara Koleji, Antalya Lisesi ve Ankara Kurtuluş Lisesi'nde okur. Liseyi Adana Erkek Lisesi'nde bitirir. Ankara İktisadi ve Ticari İlimler Akademisi İşletme İktisadı bölümünden bin dokuz yüz yetmişte mezun olur. Fotoğrafa bin dokuz yüz elli sekiz yılında başlayan, altmış yıldır çalışmalarını sürdüren Çelik, yapıtlarında ağırlıklı olarak insan konusunu işler. İnsanın yüzüne bakmayı, insanın derdine düşmeyi kendine ilke edinen sanatçı, grevdeki işçiyle, emziren anneyle, kısaca emekçiyle göz göze, yürek yüreğe olmuştur her zaman. Bu sevgi dolayısıyla olmalı, İsa Çelik'in bin dokuz yüz yetmiş üçteki ilk fotoğraf sergisinin adı İnsan'dır. Bu perspektifin ürünü yüzün üzerinde kişisel sergi açar. O fotoğraf çekmez, fotoğraf yapar. Fotoğraf yapmanın inceliğiyle ilgili şöyle diyor. Resim boyanarak yapılır, heykel yontularak. Şiir sözcükler yan yana getirilerek, fotoğrafsa fotoğrafça bakılarak yapılır. Fotoğraf da aynen bir şiir, bir roman gibidir. Farkı tüm zamanımızın içinde saniyenin yüz yirmi beşte biri kadarı olmasıdır. Görüntüyü, öyküyü, kompozisyonu yani vermek, yansıtmak istediğiniz her şeyi saniyenin yüz yirmi beşte birinin içine sığdırmak zorundasınız. Çelik, yaptığı bilim, kültür ve sanat insanlarının fotoğrafları hakkında bir konuşmasında bu konuyla ilgili görüşlerini şöyle açıyor. Ben bilim sanat insanlarının fotoğraflarını yapıyorum. Bu tanımlamayı kullanıyorum. Çünkü fotoğraf da öteki sanatsal eylemler, sinema, tiyatro, şiir gibi yapılan bir iştir. Bir kişinin fotoğrafını sanatsal eylem olarak yaparsanız yarına kalır diye düşünüyorum. O nedenle ben bir vefa borcu olsun diye önce Aşık Veysel'in fotoğrafıyla işe başladım. Sonra benim dönemime denk gelen hemen hemen herkesin fotoğraflarını yaptım. Ben Sokrates'i, Nazım'ı, Pir Sultan Abdal'ı, Çaykovski'yi, Dede Efendi'yi dedem sayıyorum. Çünkü biz hepimiz üst üste konula konula gelen bir kültürün devamıyız. Süre gelen o güzel, büyük yaşam macerasını yaşayanları alkışlamaya çabalıyoruz.
Çelik, yaptığı Anadolu uygarlıkları fotoğraflarıyla ilgili düşüncelerini açıklarken, antik kentlerin şanına yaraşır bir biçimde bilgi edinilmesi gerektiğini işaret eder. Bu yaklaşım onu antik kentleri araştırmaya yöneltir. Genç fotoğrafçı arkadaşlarına mezarlıklara gitmelerini önerir. Dehşete kapılarak neden diye sorduklarında sahte keyiflerden arınırsınız diyerek antik kentleri dolaşırken bütün sahte keyiflerden arındığını anlatır. Bu duyarlılığın getirdiği sorumlulukla gözünün önünde yitip giden kültür mirasımızı, heykelleri, rutubetten bozulan freskoları, kendi deyimiyle bütün bu tüyler ürpertici şeyleri belgeler. Genç fotoğrafçılara fotoğrafın yalın kat bir şey olmadığını, yürekleriyle beyinlerinin donanımlı olması gerektiğini, iyi bir şiir okuru olmalarını, dünya gündemini izlemelerini, grafik bilgisiyle görmeyi öğrenmelerini salık verir. Çelik, çok yönlü çalışmalarının yanı sıra çok sayıda afiş, poster, kitap, plak, kaset, C D kapağı hazırlar. Tiyatro oyunlarına dia projeksiyon uygulamaları yapar. Yapıtlarının pek çoğu afiş, poster ve kart olarak yaygınlaşır. O bir koleksiyonerdir aynı zamanda. İnsanın ana yurdu çocukluğudur sözünü çok sevdiğini belirten İsa Çelik'in yaşamındaki en önemli konuları insan ve çocuk oluşturur. Çocuklar için yazdığı masallar birçok çocuk dergisinde yayımlanır. Çok sayıda çocuk kitabının illüstrasyonu yapılır. Kendi de çizgi film çalışır. Ayrıca seramik, mask çalışmaları, taş, ağaç heykeli çalışmalarını sürdüren Çelik, ahşapla ilgili şunları söylüyor.
Ahşap deyince tüm ağaçlar aynı değildir ki. Her ağacın kişiliği farklıdır. Ne çam ıhlamura ne de gürgen mauna benzer. Kimi kendilerini kolay ele verir, kimi vermez. Her yeni ağaca başlamak yeni bir serüvendir. Ben önceden krokiler, taslaklar falan çizerek işe başlamam. Elime ağacı alır, başlarım yontmaya. Ama başlamadan önce uzun uzun evirir, çevirir, bu ağaçtan ne yapabileceğimi, ne yapamayacağımı düşünürüm. Çelik'in çok yönlü sanat duyarlılığında sinemayla fotoğrafın özel bir yeri vardır. Pek çok sinema filminde oynar. Antalya Altın Portakal Film Festivali, Adana Altın Koza Film Festivali ve Ankara Film Festivali seçici kurul üyelikleri yapar. UNESCO'ya bağlı Uluslararası Fotoğraf Sanatı Federasyonu F I A P'ın Artist of F I A P unvanına sahip olan Çelik'in fotoğrafları, uluslararası sergi, yarışma ve bienallerde yer alır. Sanatçı kimliğinin yanı sıra kültür sanat örgütlenmelerinde eylemli olarak da sorumluluk üstlenir. Pek çok karma fotoğraf sergisine katılır, çok sayıda diapozitif gösterisi, çok sayıda ulusal, uluslararası fotoğraf yarışmasında değerlendirme kurulu üyelikleri yapar. Bu bağlamda üstlendiği şu görevler sayılabilir. Görsel Sanatçılar Derneği Başkanlığı, Perde ve Sahne Sanatçıları Sendikası Yönetim Kurulu üyeliği, Mimar Sinan Üniversitesi'ne bağlı Fotoğraf Enstitüsü'nün kuruluşunda Danışma Kurulu üyeliği, İstanbul Fotoğraf ve Sinema Amatörleri Derneği Onur Üyeliği, Profesyonel Tanıtım Fotoğrafçıları Derneği üyeliği, Nazım Hikmet Kültür ve Sanat Vakfı Yönetim Kurulu üyeliği, Danışma Kurulu üyeliği, Uğur Mumcu Araştırmacı Gazetecilik Vakfı Dayanışma Kurulu üyeliği, Ruhi Su Vakfı üyeliği, Akşehir Fotoğraf İlgilileri Derneği Onur Üyeliği, Akşehir Nasrettin Hoca ve Turizm Derneği Danışma Kurulu üyeliği. Çelik, çeşitli üniversitelerde dersler vererek gençlerin eğitimi için de çaba harcadı. İstanbul Bilgi Üniversitesi İletişim Fakültesi'nde Dünya Fotoğraf Tarihi, Türkiye Fotoğraf Tarihi ve Temel Fotoğrafçılık dersleri verdi. İstanbul Kültür Üniversitesi İşletmecilik Meslek Yüksekokulu Halkla İlişkiler ve Tanımı Bölümü ile Grafik ve Reklamcılık Bölümünde Dünya Fotoğraf Tarihi, Türkiye Fotoğraf Tarihi, Uygulamalı Fotoğraf Teknikleri, Tasarımda Fotoğraf Kullanımı ile Günlük Yaşamda Grafik Tasarımda İmaj Oluşturma dersleri verdi. Çelik, sanata, sanatın işlevine ilişkin şu özlü yaklaşımları savunuyor.
Sanatın bir toplumsal ayna, bütünsel insana götüren bir bağ, topluma, toplum bilincine ileten bir araç ve sınıfsal bir silah olduğunu bilmeliyiz. Fotoğrafla bireyin içinin ve kafasının zenginleştirilmesine çalışılmalıdır. Ama bireyin kurtuluşunun, toplumun kurtuluşuyla olan birlikteliğini de unutmadan. Sanat dünyanın değişebileceğini göstermeli, değişmesine yardım etmeli ve bu amacın gerçekleşmesi için sosyal bilinçlenmeye katkıda bulunmalıdır. Sanat yararlı olmalı, kişi oğlunu bilinçlendirmeli, hayatın kaldıracı olmalıdır. Yaşamın sonsuz akışı içinde sayısız görüntü, sayısız durum kayıp geçiyor. İster fotoğraf olsun, ister öykü, neyi nereden ne kadar alacağımız, neyi nereden ne kadar almayacağımız önemli. Resim resimce, fotoğraf fotoğrafça, öykü öyküce olmalı. Ne olursa olsun her şeyin bir şiiri olmalı. Yedirilmiş, sindirilmiş olarak şiir olmalı. Hep şiir endişesi, şiir sancısı duymalı. Sözcükler kuyumcu terazisiyle tartılmalı. Ama heyecan dozunu azaltmadan, yok etmeden. Öykülerimde de fotoğraflarımda olduğu gibi farklı objektifler kullanmaya çabalarım. Her objektifin dili başka başkadır. Kimi zaman anlatacağım şeylere özel aydınlatmalar yapıyorum. Hadi buna Rembrandt ışığı diyelim. Gereksiz ayrıntılardan sakınırım. Sündürmeyi sevmem. Her sözcüğün bir anlamı ve gerekliliği olmalı. Gereksiz virgül bile olmamalı. Nezihe Meriç'ten duyduğum bir söz var. Kelimelerin arkasında mağaralar vardır demişti. Doğru. Kelimelerin arkalarında mağaralar vardır. Kelimelerin arkalarında zindan vardır. Timsahlarla dolu hendekler vardır. Dağ çiçekleri, çoban ateşleri vardır kimi zaman. Öykünün bir heyecan ve sürpriz örgüsü olmalı. Tamam. Fakat yazının heyecan ve sürpriz örgüsü de olmalı. Çelik'in bu yaklaşımla yazılmış dokuz kitabı var. Nazım Hikmet Fotografik Çalışmalar Albümü, Türkiye'nin Akdeniz Bölgesi, El Sanatları, Osmanlı'dan Bugüne Türk-Fransız İlişkileri, Nevşehir, İsa Çelik Fotoğraf Albümü, Dur Gitme, Nal Döken, Ağaçtan İnsana Zeytin Anıtları, Ayrıca Türkiye Cumhuriyeti Kültür ve Turizm Bakanlığı yayınlarından çıkan, editörlüğünü Konur Ertop'la Özgen Kılıçarslan'ın yaptığı Fazıl Hüsnü Dağlarca kitabında ve editörlüğünü Mustafa Şerif Onaran ve Özgen Kılıçarslan'ın yaptığı Fethi Naci kitabında yer alan fotoğrafların büyük çoğunluğu Çelik'e ait. Üçüncü öykü kitabı Ölüm Hazırlığı ve Katlanamadığım Bir Acısın Sümbül ile Nergis Arasında adındaki anlatı kitabı basıma hazırlık aşamasındadır. iki bin on üçte sanatçının elli beşinci sanat yılıydı. O yıl içinde yaptığı fotoğraflardan oluşan bir fotoğraf ve dünyada ilk kez kendisi tarafından uygulanan bir teknikle yüz beş parçalık bir resim sergisi açtı. İsa Çelik'in bir isteği var. Ben sözcükleri alıp bahçeye, gün ışığına çıkarmak istiyorum. Sözcüklerin üstüne düşen ışığa bakmak istiyorum. Sözcüklerin yaydıkları ışığa ayrı ayrı bakmak istiyorum. Çünkü her sözcük her ışıkta başka başkadır. Başka başka renk verir. Başka başka kokar. Her sözcük doğru ışıkta bakılırsa büyülü bir ışık saçar etrafına. Şimdi bizim oralarda, yani Toroslar'da, ki ben tam olarak Taşeli platosundan geliyorum. Her yer taştır. Kafam kadar, yumruğum kadar taşlarla doludur toprak. Başka bir yerde olsa yere tohum eksen bir süre sonra o güneşe ulaşır. Fakat bizim orada o taşın altından çıkmak, taşı dolanıp ışığı bulmak zorundadır. Ben de aynı o tohum gibi ışığı bulmak zorundaydım. Çaresiz bir şekilde en iyi olmak zorundaydım. Diyen Çelik, hem isteğine hem de o ışığa ulaşmış ve ışığını sanatın gücüyle arttırarak evrene yansıtıyor. Sözcükleriyle, fotoğraflarıyla, seramikleriyle, ahşap çalışmalarıyla insana, insanca yaşamaya dair ne varsa şiirsel bir büyüyle dünyamızı aydınlatıyor. Tüm görkemi ve bilgeliğiyle sunduğu yapıtlarıyla daha yaşanılabilir bir dünyada olduğumuzu hissettiriyor. iki bin on sekiz altmışıncı sanat yılında İsa Çelik'i kutluyor. Işığının nice gençlere, nice yıllar aydınlık yollar açmasını diliyorum.